Haydi Habibim söyle ümmetlerine Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gitsinler. Düşünün, o kadar karmaşık ki Mekke, o kadar karmaşık ki kocası iman etmiş, hanımı iman etmemiş, hanımı iman etmiş, kocası iman etmemiş, ana baba iman etmiş, çocuklar iman etmemiş, çocuklar iman etmemiş, ana baba iman etmiş. Karma karışık olmuş. Allah hicretine seçecek aradan şimdi. Hicretine seçecek. Haydi Habibim söyle, iman edenler Medine-i Münevvere'ye hicret etsinler. Aynen böyledir. Şöyle iç içe böyle ayrılmışlar birbirinden. İman eden erkek hanımını bırakmış, ana baba çocuğunu bırakmış. Ya da çocuklar ana babasını bırakmış ya da hanım kocasını bırakmış. Medine-i Münevvere'ye hicret ediyor. Haydin çıkın deyince ana baba hanım çocuk bir tarafa atılmış, bu da yetmiyor, tarlasını elinin tersiyle itmiş, evini bırakmış, bağını bırakmış, bahçesini bırakmış, haydin hicret edin deyince imansızların, kafirlerin içerisinden sıyrılmış çıkmışlar. Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlar. Şimdi hicretin görünen tarafı nereden nereye? Mekke'den Medine'ye. Ama hicretin asıl görünmeyen tarafı önemli. Adam evini, tarlasını, bağını, bahçesini, anasını, babasını, hanımını bir tarafa itiyor. Hicret, günahtan, isyandan, cehaletten, rezaletten, gafletten Allah ve Resulü'neydi asıl hicret. Görünmeyen hicret buydu. Manadaki hicret buydu. Bugün de bu hicret var, yarın da bu hicret olacak, öbürsü günde olacak, kıyamet kopana kadar olacaktır bu hicret. Niye? Şimdi adam bugün günahkar, o günahlarını bırakıyor, tövbe ediyor, Allah'a dönüyor. Birisi ibadet yapıyor, ibadetinden dönüyor, hicret ediyor, şeytana hicret ediyor bu da. Hicret devam edecek. Hicret bitti mi dünyada bitti. Bak ama Allah ve Resulüne hicret etmek lazım arkadaşlar. Gafleti, cehaleti, Günahı, isyanı hepsini terk edip Allah ve Resulüne. Şimdi bakın, evini terk etmiş, ocağını terk etmiş, tarlasını terk etmiş, bağını terk etmiş, bahçesini terk etmiş bir topluluk Medine'ye gitmiş. Allah onların karşısına ensarı çıkarmış, ensarı. Evini, ocağını terk eden, hanımını, çocuğunu terk edenin karşısına Allah ne biçim insanlar çıkarıyor şimdi. Kardeşim, kardeş ilan ediyor Peygamber Efendimiz. Sen seninle kardeşsin, sen seninle kardeşsin. Adam iki göz evi varsa, iki göz odası varsa, gel Ahmet kardeşim. İkisi senin, ikisi de benim. Tarlasına götürüyor. Bu tarla benim, yarısı senin, yarısı benim. En zor olanı, en güç olanı da bu. Ne yapıyor? Adamlar, hanımları, iki veya daha fazla evli olanlar, hanımlarını boşuyorlar ki gelen muhacirler alsın diye. Otur otur. Gelen muhacir. Bu biraz zor iş. Allahu Teala sanki o sahabilere diyor ki siz mi cömertsiniz, ben mi cömertim? Siz mi muhacirlere böyle davrandınız diyor. Yarım tarladan, bütün tarladan aldığından daha fazla veriyor onlara. Allah cömerttir, Allah cömertleri sever. Evet, Allahu Teala gerçek manada hicret edenlerden etsin, zahirde değil.